Herkese merhabalar. Bugün Erzin İçmeler denen yerdeyiz. Şöyle gösterirsek buraları vaktiyle sel almış. Artık pek içme olarak kullanılmıyor. Size bugün eğrelti otu göstereceğim. Eğrelti otu. Buna evde besleyenler buna aşk merdiveni diyorlar. Şöyle yaprak altlarına bakalım. Bakın burada spor keseleri oluşmaya başlamış. Spor kesesi. Eğrelti otu çiçeksiz bir bitki. Yani az gelişmiş bir bitki. Burada bir kayanın başındayız. Şöyle yakından inceleyecek olursak, köklerine bakacak olursak, şöyle bakalım. İşte bakın bir tanesini çıkardım. Şöyle. Sporla üreyen bir bitki bu. Yani burada gördüğünüz gibi bayağı bir spor saçılmış buraya. Ve bunlar sporlar saçıla saçıla büyüyüp gidiyor. Şu yaprakların dış yüzünden arkadaki spor keselerinin varlığı belli oluyor. Daha sporlar olgunlaşmamış. İşte gördüğümüz gibi eğrelti otunu da görmüş olduk. Nemi seven bir bitki. Akdeniz bölgesinde çok fazla bulmak mümkün. Evet. Sporla üreyen çiçeksiz bitkilerimize örnek olarak eğrelti otunu söyleyebiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.